Günler sevgili takipçilerimiz. Aydın'dan Hiz Sabitleme psa.com ekibi olarak 2019 model Egea Easy aracımızı doldurma işlemi yaptık. Sis farlarını taktık orijinal halde. Abi sis farları butonuna basar mısın? Şu şekilde yanıyor. Abi kapatır mısın sisleri? Farları açabilir misin abi? Direksiyonu çevirelim. Korner, sis, viraj aydınlatma. Direksiyonu düzleyelim abi. Abi sinyali verelim. Sinyal abi, sinyal. Hangi tarafa sinyal verirsek o şekilde yanar. Aracımıza cam kaldırma modülü ve dikiz aynası kamera işlemi de yaptık. Teybimize AUX işlemi yaptık. Onları tanıtalım. Müsaade eder misin abi? Şimdi cam kaldırma modülümüzü deneyelim sizlerle. Şu an camlarımız açık. Kitleme tuşuna bir kere bastığımızda, ikinci de tetikleme verdiğimizde dört camımız iniyor. Açma tuşuna da iki kere tetikleme verdiğimizde camlarımız bu şekilde iniyor. Şimdi dikiz aynası şu şekilde dikiz aynası işlemi yaptık. Arka kamera. Geri vites taktığımızda da geri kamera gösteriyor. Biraz parladığı için teybimizde de AUX işlemi yaptık. Şu şekilde.
Müsaade etse aksın kara sular.
Abi telefonu verir misin?
Bana gel de zaten olan oldu. Hayallerim yalan oldu. Seninim korkularla yaşar oldum gülüşünde.
Şarkı değişimini. Ses kalitemiz.
Yoruldum ama koşturamam.
Aracımız da 30.000 kilometrede.
Peşinden çok
Şu şekilde ön sislerin buton tuşu aktifleştirmesi.
Çok güzelsin.
Söke'den gelen İlyas abimiz bizleri tercih ettiği için teşekkür ederiz. Bizleri takip etmeye devam edin. Ayrıca menümüze gündüz farları aç kapama menüsü getirdik.
DRL. On off buradan artık gündüz farlarını açıp kapatabilecek. Aynı şekilde korner ışıkları da buradan isterseniz viraj aydınlatmayı kapatabiliyor müşterimiz. İlyas abimiz bizi Söke'den gelerek tercih ettiği için teşekkür ederiz. Bizleri takip etmeye devam edin.